Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. İnşallah güzel şeylerin çıkmasını ümit ediyorum. Bugün arkadaşlar toplam 220 kutu açacağım. Öncelikle savaş kutularından başlıyoruz. Hadi bakalım. Ne geliyor? El Primo. Güzel güzel. O da güzeldir. İyidir. Güzel. Tamam. El Primo geldi. Bildiğiniz gibi arkadaşlar önceki bölümümüzde kaç tane, 14 tane falan şey çıkarmıştım dedim ve Poco geldi. 14 tane karakter çıkarmıştım aynen arkadaşlar. Shelly'yi saymazsak 14 tane karakterim, yani toplam 15 tane karakterimiz vardı. Hadi bakalım. Devam ediyoruz kutu açmaya. Penny geldi. Çabuk geldi ya. Niye böyle oldu ya? Geçen bölümde bu kadar çabuk gelmemişti. Allah Allah. Acaba lan yanlışlıkla gittik. Büyük kutu açtık ama karakter geldi. Frank geldi. Destansı güzel. İlk destansımız. Lan ne çabuk çıkarıyoruz. Tövbe estağfurullah. Bir büyük kutu daha olmadı. Neyse biz savaş kutularından devam edelim. Hadi bakalım. Hadi bu efsanevi çıkaracağız arkadaşlar. Efsanevi ya da kromatik. Bakın arkadaşlar iki tane efsane ya da bir tane, ama iki tane o kromatik, ikisi de gelecek. Hadi hadi ya, bak. İlk de verdi, daha vermiyor. Daha vermiyor. Zaten daha ilk de verdi. Şimdi versen olacak. Daha vermiş. Kardeşim. Hadi ya. Bu kadar da olmaz arkadaşlar. Yani böyle olmaz. Hadi be canım, yani yapma ya. Yapma yapma. Hadi ver hadi hadi. Bir güzellik. Abi ciddi ciddi vermiyor ya. 20 kutu açtık hala vermedi. Bak arkadaşlar şimdi easy. Aa yine vermedi. Yine vermedi. Büyük kutuları geçtik. Hala vermiyor. Vay vay vay. Hala aha. Ne geliyor? Ne geliyor arkadaşlar? Efsanevi. Rico geldi ya. Bu nedir kardeşim ya? O büyük kutular bitti. Şu an savaş kutularına bakıyoruz. Bak savaş kutusu lütfen. 50 tane kalmış. Hadi ya, hadi ya, hadi hadi hadi.
Arkadaşlar 100 kaç demiştim? 220 kutu açacağız. Tamam. Şu an kaç açtık? 110 açtık. 110 kaldı. Direkt biz onunla 210 yapalım. Tövbe estağfurullah. Vermiyor ya. Tövbe yarabbi ya. Arkadaşlar ciddi ciddi vermiyor ya. Geldi. Heh. Daryl geldi. Bu da iyidir. Bu da iyidir. Süper Ender de iyidir. Tamam hadi geç hadi. Hadi geç. Bu nedir ya? Dedik şanslıyız, ballıyız dedik, veriyor dedik. Şu an vermiyor ki ya. Hadi hadi hadi. Hadi oğlum. Yüzüme kara çıkarma lütfen hadi. Verecek arkadaşlar, biliyorum ben ya. Ben biliyorum ya, verecek. Verecek. Bak 15 kutudan çıkmazsa ne olayım lan. Bak çıkacak, 15 kutudan çıkacak. Hadi. Hadi. Yapma. Lütfen. Lütfen bir Ender ver, Rosa ver. Hadi. Bari Rosa ver. Hadi. Yapma. Etme. Etme. Vermedi arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Görüyorsunuz değil mi? 6 tane savaşçı açabilmişiz ya. İşte bak iyi izle. Olmadı mı? O zaman mega kutu açıyorum. 5 yazdı. Geliyor. Geliyor. Max geldi. İlk gizemlimiz çıktı. Ben güveniyorum zaten. Yine 5 yazdı. Söylemedi. Şu 3 yani 3 yazdı. 2 yazıyor. 4. Vermedi yine. 3 yazdı. Vermedi. 4 yazdı. Bu ne ya? 5 yaz kardeşim. Şu an 10 tane açtık mı biz? Hadi 10 tane açmış olalım. 11 arkadaşlar bu. 12.
19 arkadaşlar, son bir tane kaldı. Sabahtan beri sayıyorum. Aklım gitmesin diye. Aha 4 yazdı. Verdi. Allah senin cezanı versin. Allah senin cezanı versin. Pislik. Tam bir pislik. Full bunu mu açacağız? Bir büyük kutu açalım. Ya demedim mi? Kromatik. İşte bu. İşte bu. Ya demedim mi kromatik gelecek diye arkadaşlar. Demedim mi? Demedim mi? 4 yazdı vermedi. Ay benim aklıma sıçayım. Gitti tüm karakterleri yükselttim şu an arkadaşlar. Salak gibi. Ne yaptım ben şimdi ya? Arkadaşlar o zaman al. Yıldız güçleri de çıktı. Bir yazdığı anda anlayın ki karakter geldi. Yani bir yazdığı zaman karakter. Hızlı bir şekilde açıyorum. Bakalım ne gelecek. Merakım var arkadaşlar şu anda. Hadi. Hadi oğlum. Bir böyle bir 3 yaz, böyle bir 3. Hadi yapma. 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 Yapma bak, yapma. Bunu yapma. Allah'ım. Yapma bunu. Piper. Piper geldi. İyi tamam iyi hadi hadi. Şimdi daha fazla karakter. 2 yazarsa karakter çıkıyor. Hani geldi? Rosa geldi. İyi tamam, bu da iyidir, bu da iyidir. Rosa iyidir. 3 yazarsa karakter. <laughs> Sadece 3 yazsın arkadaşlar, hadi. Hadi. Hadi be. Hadi be oyun. Verirsin be. Hadi bir tane daha kromatik, hadi search. Hadi search'ı verirsin ya. Ya verirsin sen search'ı, hadi. Hadi search. Aha, aha geliyor geliyor. Jackie geldi ya. Jackie verdi ya. Ya bari bir efsane ver hadi ya. Bu nedir ya? Bari bir efsane ver ya.
Bari bir efsane verseydin ya. Jack'ine abi, Jack'ine ya. Oo. İşimiz var. Hadi hadi kardeşim, hadi. Hadi hadi. Hadi. Yapma bunu. Yapma be. Yapma hadi hadi verirsin hadi hadi. Koçum benim. Geliyor. Gelmedi. Gelmedi. Niye gelmedi? Niye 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 niye? Oğlum ben o efsanevi çıkarmazsam ne olayım lan? Vermiyor ya. Oğlum o kadar kutu açtık, hiçbir tane vermedi ya. Bu ne abi ya? Vermiyor arkadaşlar ya. Hiçbir şey vermedi ya. Buradan kutuları şimdi açacağım. Bunlar son abi. Bunlar son. Verdi verdi, vermedi olmadı abi. Bas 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 bas. Hadi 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 verirsin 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 verirsin. Hadi güveniyorum. Hadi abi hadi ya hadi ya hadi hadi hadi. Bir tane büyük kutu, bir tane büyük kutu, bir tane hadi. Tara geldi. Hadi işte bu be. İşte bu. Hadi hadi geldi geldi. Şansımız geri mi dönüyor hadi. Hadi şansımız geri dönecek hadi. Hadi. Hadi şansımız geri dönecek. İnanıyorum hadi. Şansımız geri dönecek, inanıyorum, biliyorum. Hadi. Hadi. Hadi verirsin. Hadi. Cık, vermiyor abi. Hiçbir şekilde vermiyor ya. Abi hiç mi verilmez ya? Yazıklar olsun ya. Yemin ederim yazıklar olsun ya.
Kaç karakter çıkardık biz şu ana kadar? Şu ana kadar 12 karakter çıkarmışız arkadaşlar. Şu savaş kutularını da bitirirsek. Yani az verdi ya. Hiç böyle enderlik düzeyi çok az verdi ya. Hemen büyük kutuları hepsini açacağım şimdi. 3 yazdı. 3. 1 yazdı ya. Aha. Vermedi ya. Ay vermedi ya. Vermedi, onu da vermedi ya. Çüş yani çüş. Hadi be dostum. Sana güveniyorum. Sana güveniyorum. Sen vereceksin hadi. Hadi. Ah geliyor. Mortis. İşte bu, işte bu, işte bu hadi. İşte bu hadi güzel güzel hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi bakayım. Pam geldi. Arda arda iki tane çıkardık ha. Pam geldi arkadaşlar şu anda. Devam ediyoruz kutu açmaya. Hadi. Bir efsanevi ver. Bir efsanevi, bir efsanevi. Bak senden başka hiçbir şey istemiyorum bak. Başka hiçbir şey istemiyorum. Tamam hiçbir şey istemiyorum hadi. Sadece Pam. Pam, Pam, Pam. Başka bir şey istemiyorum bak. Pam nereden? Efsane bak. Sadece efsane istiyorum. Bir tane ver ya. Bir tane efsanevicik ver ya. Lütfen. Bak oyun. Kalbimi kırıyorsun. Bir efsanevi. Bir tane. Gelmiyor ya. Ciddi ciddi gelmiyor ya. Arkadaşlar gelmiyor yemin ederim. Aha geldi. Barley geldi ya. Barley nedir ya? Kardeşim ben bunu ne yapayım? Al işte. Aha. Cini geldi. Oha. Sona doğru açılıyoruz. Oha sona doğru açıldık. Sona doğru açıldık lan. İyiymiş ha vallahi. Yemin ederim arkadaşlar sona doğru açıldık. Bir tane de canım istedi lan. Hadi lan. Bir mega açıyorum ben. Bu son. 4 yazdı. Hiçbir şey vermedi. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam tamına 16 tane karakter çıkardık. Bir tanesi var ki kromatik. Tüm de bakayım gizemlerden 2 tane falan kaldı galiba. Yani neredeyse her deşlerden çıkardık. Sadece efsane çıkarmadık. Bugün videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.